Patlat.
Bir diş sarımsak ye.
İlk ceza.
Bir çikolata.
Ay.
10 saniye gıdıklama.
Patlat. Oh.
Diğerlerine 200 lira ver.
Lia, bize 250 lira para vereceksin.
Ya param gitti bak şurada param.
Yiyeceğim seni.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte balon patlatmaca oynayacağız. 10 tane balonumuz var ve kurayla hangi balonu alacağımızı seçeceğiz.
Evet.
İçinde cezalar ve ödüller var.
İçlerinde ne var? Evet. Tamamen şans. Kime ceza gelecek, kime ödül gelecek hiç bilemiyoruz, değil mi?
Bilmiyoruz.
Arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle bana güzel bir şey gelsin.
Kesinlikle anneciğim. İnşallah çok güzel gelir.
O kurayla seçilecek.
İnşallah.
Ama maalesef yani kötü de gelebilir, ceza da gelebilir.
O kurayla seçilecek.
İçinde bir sürü bir şeyler var çünkü, değil mi?
Evet.
Bir sürü şeyler var arkadaşlar.
Haydi o zaman başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Lia başlıyor. <laughs>
Ya arkadaşlar.
Kalk bakayım ayağa Lia'cığım.
Karıştırmadan olmaz.
Tamam, uzat şimdi, Lia çeksin.
Hangisini aldım?
Al birini, şöyle bir elini daldır, karıştır, al birini. Al bakalım, heyecanla bekliyoruz. Çok merak ediyorum.
Anne, ne aldım?
Aç. Aç bakayım hangi sayı çıkacak.
Dur. Dur.
Hangi sayı çıkıyor? 10.
O arkadaşlar.
Evet.
Satıyorum.
Patlat. Oo! <laughs> Kağıt arkaya gitti ama. Mira, kağıdı alın. <laughs>
Orada. Anne ödüm patladı.
Korktun mu?
Arkadaşlar al.
Ne çıktı?
Okuyorum. Bir diş sarımsak ye.
İlk ceza. İlk balondan hemen ceza çıktı burada. Arkadaş, Mira kardeşine koş su getir. <laughs> Hemen en başta sana ceza çıktı Lia. Ne bu şans böyle? Ne diyorsun bu duruma? <laughs> Lia'nın dili tutuldu. Lia'nın nutku tutuldu arkadaşlar. Gel buraya, gel.
Arkadaşlar yine beni bekliyor.
Gel gel, sarımsak yiyeceğiz, gel. Hadi bakayım otur. Bir tanecik ısırsan yeter. Sen miniksin. Hemen su iç ama, tamam mı? Su iç. <laughs>
Ben ne yiyeceğim canım size?
Çiğne çiğne, canım istedi.
Evet.
Çiğne, yuttun mu? Çiğne, yuttun mu?
Çok acı.
Yuttun mu? Çok mu acıydı? <laughs> Hadi geç.
Abla acıydı.
Sıra bende.
Lia'cığım çak anneciğim, harikasın. Çak. Bravo sana. Süpersin.
Seçiyorum.
İlk balondan ceza çıktı ve Lia'cığım hiç şikayet etmeden cezasını çekti. Alkışlıyorum seni.
Bakalım Lia'ya ne çıkıyor?
Ay seçtim.
Şunu da şuraya koyalım.
5 numara. Arkadaşlar.
Geliyor. Ceza mı geliyor? Ödül mü geliyor? Ah!
Arkadaşlar açıyorum.
Ay, çok merak ediyorum. İlkinden cezam.
Ödül çikolata.
Ay, ay Lia görüyor musun? Abla ne kadar şanslı. Burada tabii ki cezalarımız, ödüllerimiz vesaire var. Hangisini istiyorsun?
<laughs> Şuna.
İkisi olmaz, biri. Oraya yolu. Tamam. Koy bakayım kendi ödülünü kenara.
Ama ben onu istiyordum.
Lia'cığım şans, ne yapalım anneciğim? Çek bakalım. Ay çok heyecanlı. Bakalım kaç numara çıkacak içinden.
<laughs> Anne korkuyorum.
Hayır ya, korkma. Bakalım.
Dur alamadım. Arkadaşlar çok heyecan.
9 numara.
9. Lia 9'dan 10'dan gidiyor.
Ya 9 burada ablacığım.
Hayır.
O 6.
6.
9'u yap.
Tamam.
Oh, <laughs> hemen nasıl da yakından patlatıyor. Hiç korkmuyor arkadaşlar. Aç bakayım, ablası okumamıza yardımcı ol.
Burada. Ödül jelibon.
Sana da ödül geldi Lia. Bakayım jelibonuna. Arkadaşlar bu da Lia'nın ödülü. Al bakalım. Sen kendi ödülünü nereye koymak istiyorsun? Koy oraya.
Aç şuraya.
Şuraya bak. Evet, koltuğun kenarına koy. Aferin kızıma. Evet, sıra Mira'da. Mira çok hızlı ilerliyor. Hiç beklemeden direkt.
Çok heyecanlıyım.
Kaç numara?
7.
7. Tamam.
7, 7.
İğne nerede niye ver ablacığım?
Allah.
Aa, elde tutmayın ama iğneyi.
Çok korkuyorsun değil mi?
Haydi. Patlat. <laughs> Niye korkuyorsun? <laughs>
Pat.
Anne.
Hadi bakayım, aç, ne geliyor?
10 saniye gıdıklama.
Lia abla otur, otur bakayım yere.
Otur, otur, otur.
Otur bakayım yere. Otur. Şimdi ellerini kullanmıyorsun. Çünkü gıdıklama hakkı Lia'da. Bu senin cezan. Açıl. Çek ellerini, indir dizlerini. Lia gıdıkla, ona kadar sayıyorum.
Hadi.
Gıdıkla. Gıdıkla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs>
Dayanamadım.
Ay, 10.
Çocuk dayanamadı.
Dayanamadı mı? Ama yaptık ona kadar. Cezasını çekti. Sıra Lia'da. Hadi bakayım, çek.
Aldım. Ya çok korkuyorum.
Aç bakalım kaç çıkacak.
Şuraya koyayım.
<laughs>
Anne nereye koyacağımı unuttum.
Hadi.
Açamadın mı?
Kaç?
4.
4. Patlat. Oh! <laughs>
İşte.
Ne çıktı?
Diğerlerine 200 lira ver.
Lia, bize 250 lira para vereceksin. <laughs> Lia'nın kumbarasından biz zaten buraya sembolik olarak ödül diye 200-200 koymuştuk ama Lia'nın kumbarasından 250 lira alıyoruz ve geliyoruz. Haydi bakayım.
Hadi. Aa.
Lia'cığım. Oh, kısa günün kârı. Bu da benim.
Sakın kârı.
Teşekkür ederim. Paramı şöyle koyayım. <laughs> Lia gitti kumbaradan 400 lira. <laughs> Hadi sıra sende Mira.
Anne.
Aa.
Sıra sende.
Ha? Ya param gitti bak şurada param.
Yiyeceğim seni. Kaç geldi?
Hani daha açmadım. Ne kadar merak.
Bak hadi.
Bir.
Bir mi? Bir.
Bir.
Bakalım bir. Hiç hatırlamıyorum da içlerine hangisini koydum vesaire. Hiçbir fikrim yok.
Ben de.
Patlat bakalım.
Oh.
Bak. <laughs> Bak yapma.
Ya korkuyorum.
Elim patladı.
Nereye gitti? Alta mı?
Ben yapayım. Ben yapacağım.
Hayır dur bekle, sıranı bekle. Önce abla ödül mü ceza mı aldı?
Nerede?
Git, bulamıyor musun?
Oh.
Bak bak camın önüne gitmiş. <laughs> Camın orada. Camın önünde.
Şunu da şu patladı. Açıyorum. Ben gidiyorum.
Hadi bakayım göster.
Çiğ patates ye.
Oo, Lia kurtuldun, çiğ patatesten ablaya geldin.
Anne soymayacak mısın?
Yes.
Tabii ki soyacağım. Kabuklu yedirecek halim yok.
Oho.
Hemen soyup veriyorum, tamam mı?
Çamurlu çamurlu.
Bekle. Şimdi soyduk, hazırladık, geldik diyecektim ki kamerayı açmadan yemiş bile arkadaşlar. <laughs> Çok mu sevdin Mira? Ye bakayım. Ye. Güzel mi? Ye.
Ben de yiyeyim mi?
<laughs> Hayır, senin cezan değil. Şimdi bravo diyorum sana cezanı çektiğin için. Şimdi sıra Lia'da. Çek bakalım anneciğim.
Anne korkuyorum.
Korkma ya.
Aldım birisini.
Aç bakayım.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Ama korkuyorum da çok merak ediyorum.
Belki ödül geldi. Neden? Gerçi ödülümüz kaldı mı?
1,
Bence gidir. Yapacak.
Bir tane çikolata. 8 mi?
8.
Al bakalım.
Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Oh! <laughs> Bravo.
Uçtu. Ben şuradaki kağıt zannettim ama uçtu ya balon.
Aynen balon parçaları işte. O kablası.
Bu arada kırmızı boya.
Aa, burnuna kırmızıya boya geldi. <laughs> Boya ablası. Bakayım. <laughs> Çok güzel oldu.
Bak.
Çok güzel oldun.
Anne bakacağım.
Çok tatlı oldun. Git anneye bak gel. <laughs>
Acaba kendime de yapsam?
Mira ne kadar hevesliymişsin anneciğim kardeşini boyamaya. Tamam bu ceza da bitti. Ne kaldı? Bir ödül bir ceza kaldı. Yok 3 tane var daha. Öteki ne acaba?
Ya anne bu ne?
Ha, aklıma geldi benim. Buldum ötekinin ne olduğunu. Bakalım kime çıkacak.
Arkadaşlar benim yüzümü niye boyadınız?
Çünkü ceza oydu. Biz de yaptık.
<laughs>
Cezanı çektin.
Arkadaşlar sizce 2 mi 3 mü 6 mı?
Vallahi bana 3 gibi geliyor.
Bana 6.
Ben de altı.
Bakalım.
2.
Ah, ikimizin de dediği çıkmadı. <laughs>
Yere düştüm.
Şimdi ceza gelir.
Bakalım. Galiba bir ödül 2 ceza kaldı.
10 saniye tek ayak üstünde dur.
10 saniye. Bir şey değil senin için ya. Ben Lia için az yazmıştım onu. Sen durursun. Sayıyorum.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 7, 8, 4,
İndirebilirsin. Hadi Lia'cığım, kura çekme sende.
<laughs>
Haydi bakayım. Hadi 2 tane kalmış. Ya 3 gelecek ya 6 gelecek. Bakalım hangisi gelecek.
6'dır bence.
Bence de 6'dır.
6 anneciğim.
6.
6.
Evet, tersi.
6 demiştim.
Evet 6. Hadi al bakayım.
Ver anne.
Al bakayım dikkatlice.
Hangisi de?
Patlat. Ne gelecek bakalım.
Ya baba ya.
Son bir ödül ve son bir ceza kaldı Lia.
Evet.
Bakalım şansına ne gelecek. Bakalım hadi.
Korkuyorum.
Hadi korkmuyorsun sen. Cesursun. Bravo.
Diğer ver ablacığım bana.
Abla.
O kablası. İğneyi de bana ver anneciğim.
Anne.
Diğer balonu ya.
Diğer balon muydu ya? Ne geldi? Ödül çikolata değil mi?
Çikolata.
Lia'cığım bu da senin ödülün. Al bakalım.
Ver.
Kendi ödüllerini şuraya koyuyordun. Sen kendininkini oraya koy.
Anne.
Arkadaşlar yine de bakalım biz buna. 3 geleceğini biliyorum da yani.
Yine de aç. Yani bir tane balon kaldı ve bir tane ceza kaldı biliyoruz ama hadi aç yine de.
3 yine.
Evet.
Şey yine.
Burada anneciğim. Patlat bakalım. <laughs>
Anne kötü bir şey koymadım değil mi?
Ben biliyorum ne olduğunu.
Halay şek yazıyormuş.
<laughs> Yok, halay çek değil.
Belliydi zaten. Limon ye.
Evet. Çünkü orada bir tane ceza kalmıştı tek.
Ama bu benim için bir ödül. Ben çok seviyorum.
Gerçekten mi? Ay, nasıl yiyorsun ekşi ekşi? Hadi ye bakayım.
Bak ben Bunu çok ama çok seviyorum arkadaşlar.
Oo. Sen de mi seviyorsun limon?
Evet.
Ben ceza diye koy... Gözüne mi sıçradı? <laughs> Ceza diye koydum, ikisi de seviyormuş arkadaşlar. Oh! Fresh fresh C vitaminini de aldın. Harikaydı bence, inanılmaz eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Çok güzel bir oyundu. Devamının gelmesini istiyorsanız like atın, biz anlarız. Beğenirseniz eğer videomuzu. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki yarışmalarımızda, challenge'larımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sonra
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.